Merhaba, ismim Hande Baykan. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 96 mezunuyum. Şu anda da HP'de kurumsal satıştan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum. Lise hayatımda her zaman fen ve matematik özel ilgi alanım olmuştu. Nitekim üniversite sınavlarında tercihimde ilk tercihim mühendislik oldu. Üniversiteden mezun olalı 21 sene oldu ve tercihimden bir gün bile şikayetim olmadı. Çalıştığım firmalar, içinde bulunduğum projeler, teknolojinin her zaman içinde olmak bana her zaman büyük zevk verdi. Evet, mühendislik, özellikle de elektrik elektronik mühendisliği kız öğrencilerin kendilerini çok yakın hissettiği bölümler değil. Ama ilgi ve çalışma ile yapılamayacak hiçbir şey yok. Nitekim kendi öğrenciliğimde de kız arkadaşlarımın çok güzel başarılarına şahit oldum. Şu anda da çalıştığım firmada HP'de kadın çalışan oranı %60, kadın yönetici oranı da %55. Çok yüksek rakamlar. Sizlere tavsiyem, fen ve matematik konularına ilgi duyuyorsanız, gelişen teknoloji ilginizi çekiyorsa, siz de bunun bir parçası olun. Teknolojiyi sadece takip etmekle kalmayın, teknolojiyi geliştiren kısımda olun, mühendis olun.